ile aynı mekandasındır. Ganalı ile aynı mekandaymışız. Reis 5 kişi abone etmiş. Eyvallah reis.
Ah! Amına koyayım, sırtıma bir şey değdi lan. Ananı sikerim ha. Ne değdi oğlum benim sırtıma lan? Durun bir. Perde diyor ya.
Ya bu şey değil mi amına koyayım?
Aynı anda 25 tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda? Yani merak ettim.
Deponun en dibinden çıkart.
Durun bir. Perde diyor ya. Perde nasıl kapanıyor Sude'cim? Bekle bakıyorum. 2002 Sude. Hemen bakıyorum kardeşim senin için.
Sude 22 erkek bu arada. Bu tamamen bir algı videosu. Buradaki her şey yalan.
Özür dilerim, bilmiyordum. Ya önemi yok. Sen fikrini sundun, denedik. Mantıklı bir fikirdi ama olmadı. Sude Hanım. Banyoda
Lan banyoda havlu var. Alo. Belki onunla bir şey yaparsın.
havlu var, hemen gidelim. Göt deliğinden uydurma seziyorum ben burada ya. Öğrenemiyoruz arkadaşlar. Siz beni yanlış yönlendiriyorsunuz. Hani nerede havlu? Bir tane adam geliyor götünün deliğinin içinden uyduruyor. Buradakiler de geliyor beni darlıyor. Hasan yarram bilmiyorsan ne söylüyorsun?
Şunun burnunu burada keseriz ya.
Gurursuz köpek çoğunluk, gururlu azınlıklar olarak gurursuz köpek çoğunluklara karşı dik duruşumu sergilerim. Tamam. Oyun yanlış.
Bir sus, bir sus.
Oyun yanlış.
Bu ne amına koyayım? <coughs> Saçma sapan şeyler varmış işte. Ta 3 yılda bu 4 yıla yakındır. Anime kızları gerçek değil. Nasıl gerçek değil? Bu fotoğraflar ne o zaman?
<laughs>
Ya bu ne amına koyayım?
Ekip nazik bir dille reisi anlatmaya çalışıyor.
Sana tay tay halası, göstersin mi dayısı? Oğlumun tabancası, tak tak yapıyor amcası. Amcaya bir de al yap oğlum.
Holy moly. <laughs> Babuli. Müzik niye geliyor? <laughs> Lan ya.
Bu ülkenin
Philip kadının yüzüne birkaç kez vurdu ve sırtına bir
Ay.
Philip kadının yüzüne birkaç kez vurdu ve sırtına bir
Amına kodumun ışık hızıyla hareket ettim. O neydi amına koyayım? <laughs>
Bu arada burada harbi çok hızlı hareket etmiştim. Bandan kurtulmuştuk.
Teğmen, teğmen, teğmen. Şimdi de sen elime düştün. Bir gün sıranın sana geleceğini biliyordun.
Gel, yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu affetmez. Eller olsa bana.
Ya. Bedir ayık ol koçum.
Teğmen, teğmen, teğmen. Şimdi de sen elime düştün. Bir gün sıranın sana geleceğini biliyordun.
Gel, yürek olsa bunu affetmez. Igor Yaşar bunu.
Şerefsizler bak. Bura çok eski oğlum zaten. Kullanılmıyor 3,5 yıldır mı 4 yıldır mı ona yakın. Rraenee diyeti bırakıp bir öğün yemek sipariş ediyor. Geçen yayın bahsetmiştim ya size chatle aramızda espriler vardı diye. Bak.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak.
<laughs> Siktirin gidin abi. <laughs> Yayıncılık sonrası Konya Karaman ticari seferlerine başlayan Nemesis.
Sanma adını anacağım, bir yol kalmadı varacağım. Belki seversin sanacağım, sanmam bu saatten sonra. Sana yok bir diyeceğim, bir daha nasıl seveceğim? Bir
Rivals'ta 19. olduktan sonra Türkiye'de <laughs> birinci olduğunu aklına gelir. Ya orada şanssızlık, ağzına sıçtığımın aksolotu. Abi bir dakika abi, ben bir şey yaparım abi.
You want a hot body? You want a Bugatti? You want a Maserati? You better work, bitch. You want a Lamborghini?
Cordyceps'in bilgilerin hayatıma katkısı. <laughs>
Var, ben varım, rraenee var, Kordi var.
Aynen öyle.
Öyle değil miydi? Osurdu mu lan? Ben varım, rraenee var, Kordi var.
Aynen öyle.
Öyle değil miydi?
Evet öyle.
Osurdu mu lan biri?
Biri sıçtı amına koyayım.
Öyle değil miydi?
Evet öyle.
Osurdu mu lan biri?
Biri sıçtı amına koyayım.
Pislik bebe ya.
Senin canın şeyin ne, can durumun?
Canım 3,5.
Peki yemekhanen kaç?
5,5.
Al o zaman.
Bende de aynı.
Sen yedin bir tane, o da yiyecek. Paylaşım böyle bir şeydir.
Eşitlik bu abi. Adalet değil.
Göt arayan değil. Göt kollayan ol. Eightborn açıldıktan sonra Sayna. Daha 3 yılı 3,5 yıl önce esprisi yapılmış, yeni açıldı. <laughs> Giray. Dün gece bir rol pas attık, Koray altına sıçtı. Yayın niye donup duruyor? Niye donsun lan yayın? Var mı bir sıkıntı yayında? <coughs> Yo, bir sıkıntı yok. Kaç ay oldu Tukan abi yayın açmadı? 8 ay oldu herhalde. <laughs> Bir dakika. Oğlum benim bu koltuk niye kaçırdamaya başladı ya Halk? <laughs> Ha, Fılındara bak uyuyor amına.
Vın bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benle bu yarışa? Yoksa yersin bu mermiyi kafana. Atar yapan.
Ömür gittikçe hatıralar birikti. Yine acıyor.
Ay.
İnsan var da büyükmüş yani. İnsana göre de büyükmüş.
He. İnsana göre de büyükmüş.
Evet, bayağı büyükmüş. Evet abi ya kalın yani bayağı demek ki. Büyük ya, gördüm ben fotoğrafını, bayağı büyük ya.
Devour oynarken Rane. <laughs> Şimdi anladım ama Devour'daki karakter. Haram hayvan, haram hayvan. Bu haram, haram
Yaklaşıyor, size yaklaşıyorlar, size
E peki bu konsey monsey neydi Abdülhey? Hani biz baron olduyduk?
Abi, konsey Karahanlı'nın konseyiydi.
Ya şu pencereyi niye açıyorsunuz? Sikerim oynayacağınız oyunu ha! Oğlum bir...
Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. İzlemedim, yendik. Ondan sonra... Kızım. Arkadaşlar. Ondan sonra... Üçüncü maç Göztepe maçı. Demek ki şuradan kız. Kızım biz de video çekiyorum.
I don't fucking know. Suka, suka blядь, orospu çocuğu. Vodka in your asshole, motherfucker.
No, no, vodka in your mother. Your mother in my dick.
Orospu çocuğu. Yeah, my dick kebap, in my kebap. Orospu çocuğu.
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
<laughs> Bence de kesin kızları konuşuyorlardır.
Götünüzü eğitin. Göt yutkunabilen bir organdır mesela. Osuruğunuzu yutabiliyorsunuz ya da böyle kakanız geçişiniz. Bunları eğitin.
Tam suyla temas edici yan sifona basmanız lazım. Onun timingini tutturamazsa sifon sesi, gürültüsü geliyor. Şımblok diye su sesi geliyor. Onu sen hesaplayacaksın.
6 ayda bir gelen mistik bok muhabbeti.
Amına koydumun Annesi pis çocuk.
Veledisi yine orospu çocuğu. Ananı sikerim sen.
Annesi pis çocuk.
Annesi pis
Annesi pis çocuk. Annesi pis çocuk.
<laughs> Vay amına koydum onu oğlum vay.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Amına koydumun veledisi yine orospu çocuğu.
Annesi pis çocuk.
Ananı sikerim sen.
Annesi pis çocuk.
Annesi pis
Annesi pis çocuk. Annesi pis çocuk.
Asi parabida, asi parabida, asi parabida, asi benim. Benim, benim. Alo. Alo.
Alo.
Ananı sikerim. Böyle oyunun ha.
<laughs> Ne oldu amına koyayım ya?
Kitap gitti amına koyayım.
<laughs>
Bence bak burada bir şey var. Ben scare falan yiyemem ha.
Scare abi. <laughs> Az siktir. Bebe geleceği görmüş amına koyayım. <laughs> Oğlum geleceği görmüş. <laughs> 3 yıl. <laughs> Lan ya. Adam 3,5 yıl önceden geleceği <laughs> Daha geçen bunun esprisi yapılmıştı.
Okay, gotta do it. Just gotta do it. You got this.
Ya siktir.
Yes, dude. Yes.
Hoşlandığım kızdan ben de senden hoşlanıyorum mesajı gelmiştir. O sırada benim haller.
Allah Allah! Ulan ne istesek geliyor la? Ne istesek geliyor kardeşim?
Ne olur bir açıklama
Beyinde Rane ve Ganalı katil çıkar, Ganalı Tuğkan abiyi öldürür.
izin verin bari.
Tamam ulan. Açıkla ulan hadi açıkla, acaba nasıl açıklayacaksın çok merak ediyorum.
Sizi yemin ediyorum ben eskiden bu kadar şerefsiz biri değildim. Bu adam düştükten sonra bu adamın yanında kala kala beni de kendi gibi şerefsiz yaptı. Evet, itiraf ediyorum ama bu şerefsizlik bir hastalıktır. Ve ben tedavi olmak istiyorum, gerçekten istiyorum.
Bu mu yani açıklama? Bu. Madem öyle ben de gemimde şerefsiz istemiyorum.
Bunların hepsi geleceği görmüş oğlum. Ekipte kimse kalmadı. Sadece Kordi ile ben kaldım amına koyayım. Demek ki o zaman bunun bir şeyi dönmüş. Bunun bayağı bir sohbeti dönmüş. Hatırlamıyordum ben bu kadar sohbeti dön. <laughs> Ha o götünden uyduran falcı muhabbeti. Tamam lan şimdi hatırladım ya. Tamam. Falcı üfürüyordu. Elraenn rasta olur gibi. O muhabbetin şeyi ne? Ya bir tane falcı gelmişti. İşte Rane'nin bir kız arkadaşı olacak dedi. Ondan sonra ön plana onu koyacak. Yayıncılığı falan bırakacak falan gibi öyle bir muhabbet dönmüştü diye hatırlıyorum ya. Değil mi? Öyle bir şeydi herhalde ya. Ha bir de detay verdi işte kedisi olacak diye. Aman üfür diyor geçiyordu işte. Hayır hayır, bir tane çocuktu. Kordi ne alaka? Kordi ne alaka? Hatırlamıyorum ya. <clears throat> Sanırım işte şey. Ekibi orada Kordi ile ya Kordi'yi satacak anlamında bir şey mi olacaktı? Hatırlamıyorum ki ya.
Kordi, evet, Kordi de oradaydı da. Kordi'yi salacak mı dedi. Aranız bozulacak mı dedi. Öyle bir şeydi herhalde ya. Kordi herhalde şey, aramızı bozacak mıydı? Öyle bir şeydi. Hani biz aramızı bozacakmışız Kordi ile. Öyle bir şeydi herhalde. B12 muhabbeti. Oğlum ne B12'si? 4 yıl önceki muhabbet nereden hatırlayayım ya? 4 yıl geçmiş lan. Koskoca 4 yıl. Ya tutarsa? Vallahi 4 yıl geçti, tutmadı Johnny. 4 yıldan sonra da tutmaz yani.
Bir dakika.
Ha tamam, bir hatırladım ya. Ta ne zaman olmuş biliyor musunuz?
Bir dakika.
Oğlum 2021'in sonu, 2022'nin başı. 2022'nin başı. Ne demişti? Yakın olduğun kişiyle kız arkadaşın yüzünden aram bozulacak demişti. Ha tamam. Anladım. <clears throat> Sonuç olarak olmadı öyle bir şey işte. Tutmadı.